Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı sahili taş, çakıl ve kumla yeteri kadar beslenemediği için erozyona uğradı. Sahil şeridinde bazı bölümler altmış yılda otuz beş metre geriledi. Erimenin en net görüldüğü yerde bir havlu serecek kadar kumsal alan kaldı.
altmış yılda otuz beş metre eridi. Dünyaca ünlü sahil kıyı erozyonu nedeniyle küçülüyor.
Metrelerce uzunluğunda bir plaj. Şu anda en dar yerinde sadece bir havlu koyacak kadar bir plaj kaldı.
Her yıl milyonlarca turisti ağırlayan Antalya'da Konyaaltı sahili en çok tercih edilen noktaların başında geliyor. Sahil şeridinin uzunluğu yıllar içinde pek değişmedi ancak kumsalda çekilme oldu. Uydu arşivlerinde kaydedilen görüntüler erozyonun boyutunu ortaya çıkardı.
Son yıllarda da hızlandı. Şu anda bulunduğumuz yerde erozyonun en fazla gözlendiği yer. Yaklaşık yetmişlerden beri otuz otuz beş metre civarında bir sahil kaybımız var.
Araştırmacılara göre sahil şeridi taş, çakıl ve kumla yeteri kadar beslenemedi. Gerilemenin ise birçok nedeni var.
Bunlardan birisi liman. Limanın çok büyük bir mendireği var ve e, sahile malzeme taşıyan, taşıyan iki akarsudan biri olan sarı suyun sedimanını, malzemesini, kumunu, çakılını e, tutuyor.
Konyaaltı sahilindeki kıyı erozyonunun durdurulabileceğini söyleyen uzmanlar, alınacak tedbirlerin sonuç vereceğini vurguluyor.